Bir tık üstüm buruşuk.
Ne demek ya? Bilememek demek yok.
Bir tık buruşuk.
Falan mı?
O zaman bunu şöyle yapayım. Popoma bağlayayım. Git işe.
Dur. Toplu gireyim ama. Daha geç gireyim. Lens falan da takarım. Ya şimdi geçen şey berberliğindeki gibi. Full kullanmam lazım.
Biz şimdi böyle e, tuvalet için bir yer yapmışlar, tamam mı? Şurası tuvalet giriş ve şuradan tuvalet için bilet alıyormuşsun. Ve e, tuvalette elli sent. Bir tane kadın buradan geçti. Kadın turnikelerin üstünden atladı, tamam mı? Ondan sonra böyle bir tane halo halo diye bir ses geliyor şu makinenin içinden. Ee, orada kamera varmış ve adam kamerayla e, makinenin içinden kadını çağırdı. Dedi ki buraya gel, buraya gel, buraya gel. Ondan sonra dedi ki bilet almak zorundasın. Sonra kadın bilet aldı, öyle tuvaletini yaptı. Bayağı şaşırdım. Ve burası, evet kadın da yani <laughs> ya koskoca Avrupa'sın, elli, elli sent dokunur mu insana ya? Allah Allah. Biz bile verdik. Biz bile tuvaletimizi yapmak için iki buçuk euro verdik ya. Bak Allah aşkına Deutsch başladı mı? Birden Türkçe çalışmaya başladı makine. Heh. Okay. Evet arkadaşlar. Bugün kızıma böyle bir model yaptım. Saçım böyle oldu. Bugün kendime böyle bir model yaptım. Nasıl buldunuz? Neyse ben tuvalete geç kalıyorum. elli euro ver. Ama ay. <laughs> elli sent verdiğim tuvaletime geç kalıyorum. Şimdi ilk rotamız olan Schlafe'ye gidiyoruz. Ee, kanalın yanındaki caddeler e, demekmiş. Bu caddeden yürüyüp, yani biz haritayı en uzaktaki yerden aldık. Oradan yürüyüp, ana herkesin boynunda atkı var. Böyle kanalın, yani bayağı büyük bir kanal. Nehir diyebilir miyim ben bunu bilmiyorum. Bakın buraya flea market kurmuşlar. Yürüyüş yolu. Burada da e, yol boyunca bayağı kafeler var her yerde.
Die Platten zum halben Preis sind von dem was drauf. Du warst ja
Bisikletler. Bir sürü bir şeyler var bak.
Bakın eşek, köpek, kedi, horozun parçası kayıpmış. Horozun olmama sebebi e, onun müzede olmasıymış. Çünkü e, bu olayın e, horoz simgesi gibiymiş ve horozu sürekli çalıyorlarmış. O yüzden burada horoz yok. <laughs> Biz bunu güneş perisi olarak adlandırmak istiyoruz. Galiba konser var. Şimdi konsere gidiyoruz. <laughs> Açık hava konseri. Bayılırım ve şu an gördüğüm şeyi siz de görmeniz lazım. Bu belediye binası olması lazım. Oo. <gasps> Şimdi Saint Peter Kilisesi'ndeyiz. İnşallah sesim geliyordur. Yüksekliği altmış metreymiş. Bunun ne olduğunu anlayamadık. Cidden mihraba benziyor ama mihrap demek de istemiyorum. Tam olarak böyle halay çektim. Sonra benim e, montum e, halayın ortasına düştü. Ondan sonra e, biri montum... Sonra ben halaydan çıktım, montumu aradım. Böyle tam ortada bekliyorum insanlar. Böyle çevremde halay çekiyorlar. Sonra e, biri montumu yana bırakmış. Öyle ama çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Hello, hello. Arkadaşlar Nisa az önce bu kilise sekizinci yüzyılda yapılmış.
<laughs> Az önce <laughs> bizim kitap okumamız lazım.
Cümleler yok. Bizim bu, bu gece kitap okuyoruz. Bir de biliyorsunuz ki <laughs> eee, genel olarak kiliselerin hepsi hem barok hem de gotik. Ben arasındaki farkı bilmiyorum barokla gotiğin ama ne arasındaki farkı?
İşte
Bir de sekizinci yüzyıl yedi yüz müydü? yedi yüz mü dokuz yüz?
yedi yüzlerde yanlış hatırlamıyorsam son iki basamağı siliyorduk.
yedi yüzler.
Sonra kalan basamağı da bir ekliyorduk. O yüzyıl oluyordu. Mesela biz şu an iki bin yirmi beş ya. yirmi birinci yüzyıldayız.
Hı hı. Çok eski.
Şimdi barokla şeyi sordun değil mi?
Oha.
Barokla gotik.
Evet.
Daha böyle sivri sivri olunca gotik oluyor. Daha böyle oval oval, yumuşak yumuşak olunca barok oluyor. Mesela şimdi bu pencereler, yükseklik, başka bakıyorum.
Çok güzelmiş. Bir sürü bakın bir sürü kilise geziyoruz ve bu bayağı etkileyici.
Evet.
Bayağı etkileyici. Güzelmiş. Saint Peter Kilisesi. Bir de burada bu kilisede mumya odası varmış.
Bilmiyorum.
Korkunç değil mi? Bence korkunç.
Bir de şey var.
Mahzen?
Mahzen bir de mumya odası varmış buranın. Ama galiba rehberli alınca giriliyor.
Olabilir. Biz böyle baktık sadece.
Hadi gidelim.
Burası da vaftiz odasıymış. Bu belediye binası UNESCO tarafından koruma altına alınmış dünya mirası olarak. Arkadaşlar eşeğin ayağından tutmak şans getiriyormuş. O yüzden bütün insanlar şu an eşeğin ayağından tutup fotoğraf çekiniyorlar.
Birlikte bir şekilde karşılaşıyorlar. Yolları birleşiyor ve Bremen'e gelip müzik grubu kurmayı amaçlıyorlar.
Aa evet.
Bu hayvanlarımız dört tane. Bir eşek var, bir köpek var, bir kedi var, bir de horoz var. Bunların dördü de müzik kurmak için Bremen'e gelmeye işte çabalıyor. Bunların yolları kesişiyor. Sonrasında da e, işte bize masalda anlatılan da başlarına gelen hikayeler.
<laughs> Onun dışında sen yoktun videonun başında.
He.
bin sekiz yüz on dokuz yılında bu masal yazılıyor. Bu heykel de bin dokuz yüz elli üçte dikiliyor. Tam böyle Bremen'in ortasında.
Aa, çok tatlı.
Başka ne söyleyebilirim?
Çok güzel. Ve Barış Manço.
Barış Manço.
<laughs>
Pommes vakti.
<laughs> Hummus yiyeceğiz anne. Hepimiz hummus anne.
Pommes.
Pommes, Anne.
Olamayıp Almancılar yüzünden ünlü oluyormuşuz.
Arkada arkada çalan müziği duyuyor musunuz?
Ee, tabii. Dertlendik bile.
Dayanamam, ağlama gör. Üstünde Bremen mızıkacılarının olduğu e, bir tane lögar kapağı varmış. Lögar kapağını aramaya gidiyoruz. Yani yerlere, kızlar yerlere bakına bakına gidiyorlar. Lögar kapağı arıyoruz. Lögar. Eşek anarıyor. Şuradan da para atıyor. Biz bir bir groş atacağız.
<laughs> Bakalım çalışacak mı bir groşuyla?
Atayım.
Çalışmayacak bence. <laughs> Çalıştı.
Tükürük taşıymış.
Adına bakacağım.
Neden biliyor musunuz? Şimdi açıklayacağım. Şimdi bizim bu Peter Kilisesi'nin arkasında bakın şurada bir tane taş var. Ee, bir tane kadın varmış ve yakın çevresine, yani on dokuzuncu yüzyılda yakın çevresinden on beş kişiyi yemeklerine arsenik koyarak e, böyle zaman aralıklarıyla doğal ölümmüş gibi öldürmüş. Ee, ondan sonra en son bunu ev sahibi fark etmiş ve e, işte ev sahibinin yemeğine de arsenik koymuş. Ondan sonra e, gitmiş ev sahibi yemeği araştırmış ve içinden yemeğin arsenik çıkmış ve ondan sonra bu kadını da bütün e, halkın ortasında idam ettirmişler ve kafası oraya düşmüş. Sonra e, bu da sembolleşmiş ve insanlar gelip o taşa tükürüyorlarmış. Bu. Tüküreyim mi? Ben çok tükürdüm. <laughs> Ben insanın suratına tükürüyorum. İnsanların suratına yapıyorum ve... Arkadaşlar merhaba.
Hi or bye.
Ah. Şunları söyleyeceğim. Bu sindirim yolu hastalıkları için. Bu idrar söktürücüymüş. Bu ateş düşürücü. Ondan sonra bu boğaz ağrılarıydı. Bu bronşit. Menstrual hastalıklar. Kan söktürücü.
Böyle bir sürü çay var ve e, normalde burada doktorlar ilaç yazmıyormuş ve diyormuş ki bitki çayı için. Bu bitki çayları da muhtemelen vitaminli bitki çayları. E, ve bitki çayları şeyine bakın şimdi. Çeşidine. Şunları merak ettim ama bunlar galiba kafaya göre içilemez gibi geldi bana.
Şu an kadın bilinçsiz bir şey mi? Yok almaz.
Çok tatlı bir e, parktan giderek Flixbus'umuza doğru gidiyoruz şu anda ve çok huzurlu. E, görüşürüz. Bye bye.
Buraya bayıldım.
Görüşürüz. Ben de buraya bayıldım.